Herkese selamlar, ben Yağız. Bu sabah Counter Strike ikiye zaten geleceğini beklediğimiz büyük güncelleme altı buçuk gigabaytlık güncelleme geldi. Oyuna dört yeni topluluk haritası getirildi. Cephaneliğe yeni kırk beş farklı anahtarlıkla birlikte yeni stickerlar eklendi. A W P ve S S G silahlarının dürbün ayarlarında değişiklikler yapıldı. Galeri kasası, grafik koleksiyonu, karakter tasarım çıkartmaları ve Austin Major sticker kapsülleri de oyundan kaldırıldı. Yeni haritalarda da bazı easter egg'ler yakaladım. Gelin güncellemenin detaylarına hep birlikte bakalım. Evet, güncelleme için öncelikle şunu bir söylemek istiyorum. Bu güncelleme beni gerçekten hayal kırıklığına uğrattı. Eleştirilerim olacak ama bunları video sonuna saklayacağım. Evet, öncelikle oyuna dört yeni harita eklendi. Rekabetçi moduna Palacio ve Golden haritaları eklendi. Bu haritaların hepsi bu arada topluluk yapımı haritalar. Palacio haritası Portekiz'de geçen kale üzerinde oynadığımız bir harita. Harita tasarım olarak gerçekten çok güzel ama optimizasyon olarak büyük sıkıntıları var. Bu kısımda da kroki bulunuyor. Haritayı da buradan ön izlemesini yapabiliyorsunuz ve şu sağ alt köşeye baktığımızda da iki tane kare kod bulunuyor. Soldaki kare kodu okuttuğunuzda böyle bir troll face çıkıyor. <laughs> Gerçekten çok komik. Sağdaki kare kodda da yapımcının Counter Strike iki için tasarladığı haritalar asetlerin bulunduğu bir siteye yönlendiriyor bizi. Golden haritası da bir Çin kasabasına uyarlanmış bir harita. Yoldaş moduna eklenen iki harita ise Rooftop ve Transit haritaları. Rooftop haritası da San Francisco'da bir yapının çatısında geçen bir harita. Şöyle dışarıya baktığınızda da trafiği ve San Francisco köprüsünü de görebiliyorsunuz. Şu içeride de Alcatraz olacak. Yoldaş moduna eklenen son haritada Transit haritası. Haritanın teması Vietnam kasabasına uyarlanmış bir harita. Vietnamca yazıları görüyorsunuz ve ayrıca az önce de şuradan tren geçti. <laughs> Çok ilginç. Etrafta da bolca parçalayabileceğiniz meyveler duruyor. Evet, Valve'in çok da ihtiyacımız varmış gibi oyuna eklemiş olduğu dört farklı haritada bunlardı. Gelelim şimdi cephaneliğe eklenen yeni itemlere. Burada yeni yazan Doctor Boom anahtarlıkları var. yirmi iki farklı Doctor Boom anahtarlığı oyuna eklenmiş ve benim burada en çok gözüme çarpan, güzel gözüken anahtarlık da bence bu oldu. İçerisinde su var. Böyle güzel bir fiziğe sahip. Oynattıkça su da içerisinde oynuyor. Anahtarlıkların enderliklerine baktığımızda artık dört farklı kırmızı enderlik var. beş farklı pembe enderlik, yedi farklı mor enderlik, altı adet de mavi enderlikte anahtarlık var. Yani bu olayda kırmızı enderlikte bir anahtarlık çıkartma olasılığını arttırabilir. Daha sonra eklenen yirmi üç farklı yeni anahtarlık serisi ise Missing Link topluluk anahtarları. Bunda da yine enderliklere baktığımızda dört adet kırmızı var, beş adet pembe var ve sekiz adet de mavi enderlikte anahtarlık bulunuyor. Benim burada en çok hoşuma giden anahtarlık şahsen şuradaki Vortigaunt yaratığı oldu. Fire Serpent ve şurada da Print Stream'e takılabilecek çok güzel bir anahtarlık var. Sticker'lara geldiğimizde yeni iki bin yirmi beş topluluk çıkartmaları da cephaneliğe eklendi. Burada da üç adet kırmızı enderlikte farklı sticker'lar görüyoruz. altı tane pembe enderlikte sticker var. sekiz tane mor enderlikte sticker. Geri kalanları da mavi enderlikte sticker'lar var. Benim burada şahsen en çok hoşuma giden sticker'lar şunlar oldu ya. Hani as kartı silahın üstünde hakikaten güzel gözüküyor. Kazıdığınızda da bu şekilde arka plan siliniyor. Bu arada sticker'ları kazıyıp denedim. Arka plan Planda çok da böyle gizli mesaj, easter egg'imsi mesajlar, detaylar bulamadım. Evet, cephaneliğe eklenen yeni itemler de bunlardı. Yani bence gerek yoktu Valve. Sinirlendim sana Valve. Hayal kırıklığına uğrattın bizi. Neyse, güzel yönden bakalım. Yenilikler iyidir. Hayırlı uğurlu olsun diyelim. Daha sonra yapılan bir diğer değişiklik ise A W P ve S S G silahlarının dürbünlerinde yapıldı. A W P'nin dürbününe baktığımızda artık dürbünün ortasında böyle incelen, böyle incelmiş bir çizgi birleşimi görüyoruz. Güncellemeden sonra bu arada herkesin bu şekilde gözüküyor. Fakat bunu eski haline döndürebiliyorsunuz. Eski haline döndürmek için de ayarlara geliyorsunuz. Oyun eşya kısmına geldiğinizde burada Show Scope Sniper Rifle Inaccuracy, burayı evetten hayıra getirirseniz eski haline dönmüş oluyor. Ve nedenini anlamadığım bir şekilde yine A W P için getirilen ateş ettikten sonra keskin nişancı dürbününü kapatma gecikmesi diye bir opsiyon eklemişler buraya. Bunu açtığımızda böyle ateş ediyoruz ve scope birazcık gecikerek kapanıyor. Yani bunun amacı ne Valve? Gözünü seveyim. Bunun mantığı ne? Yani geliştiriciler neden böyle bir değişiklik üstünde vakit harcıyor? Gerçekten çok saçma geliyor. Neyse, dürbünlü tüfeklerin dürbünlerindeki yapılan değişiklik de buydu. Evet, oyuna altı buçuk gigabaytlık güncelleme ile birlikte getirilen yenilikler maalesef ki diyeceğim bunlardı. Fakat aynı şekilde bu güncelleme ile birlikte oyundan kaldırılan itemler de var. Onlar da galeri kasası, grafik tasarım koleksiyonu skinleri, karakter tasarım çıkartmaları ve Austin Major Sticker kapsülleri. Bu itemlerin kaldırılmasıyla birlikte fiyatları bir hayli yükseldi. Şimdi birazcık bu itemlerin piyasasına göz atmak istiyorum. Gelin hep birlikte bakalım. Öncelikle kaldırılan galeri kasasının fiyatıyla başlayalım. Galeri kasası cephaneliğe eklenen ilk kasaydı. iki yıldız karşılığında bu itemi cephanelikten satın alabiliyorduk. Bu da seksen sent yapıyordu. Ve kasanın kaldırılmasıyla birlikte şu anda fiyatı bir yirmi sekiz dolarlardan bir doksan dolarlara kadar yükseldi. Şu anda da o tabii ki panik alımcılar alımlarını yaptıktan sonra fiyatı bir altmış dörde kadar düştü. Yani oyun içerisinde seksen sente almış olduğunuz galeri kasasını şu anda iki katı fiyatına satabiliyorsunuz. Ben şahsen bir iki sene elinizde tutmanızı öneririm. Bir diğer oyundan kaldırılan grafik tasarım koleksiyonu skinleri fiyatlarına geldiğimizde ise bu koleksiyonda kırmızı enderlikte bulunan A W P C M Y K skininin fiyatı, bu koleksiyon kaldırılmadan önce fiyatı dört yüz dolar civarında olan bu skinin fiyatı şu anda sekiz yüz yedi yüz dolar civarlarında satılıyor. Ve bu koleksiyonun bir diğer skini olan ve bence şu anda Counter Strike ikide yatırım yapılabilecek en mantıklı skinlerden de bir tanesi olan Desert Eagle Starcade skini az aşınmış versiyonunun fiyatı ise kasanın kaldırılacağı duyurulmadan önce doksan iki dolarlara satılan bu skinin fiyatı şu anda yüz doksan yedi yüz doksan dört dolarlara fırladı. Yani iki katı bir fiyat artışı oldu diyebiliriz. Yani sonuç olarak grafik tasarım koleksiyonunun oyundan kaldırılmasıyla birlikte bu koleksiyondaki skinlerin fiyatları anlık hype ile birlikte iki katına fırlamış durumda. Elinizde bu skinler varsa bence hemen satmayın. bir iki sene tutun, bekletin. Emin olun ki fiyatları çok daha fazla artacak.
artacaktır. Daha sonra cephanelikten kaldırılan bir diğer item ise karakter tasarım çıkartmalarının fiyatlarına geldiğimizde kırmızı enderlikte bulunan oynar göz merceksi sticker'ının fiyatı koleksiyonun kaldırılacağı duyurulmadan önce on altı dolarlara on yedi dolarlara satılıyordu. Duyurulduktan sonra kırk üç dolarlara fırladı ve şu anda da fiyatı dimdik mum gibi yukarı uçmakta. otuz bir dolardan satıldığını görüyoruz. Fakat bu karakter tasarım çıkartmaları stickerları arasındaki en büyük fiyat artışını gösteren sticker renkli dil holo sticker'ı oldu. Önceden dört buçuk dolar civarında satılan bu sticker'ın fiyatı Valve'in bu çıkartmaların yakında kaldırılacağını duyurduktan sonra on iki dolara kadar yükselmişti ve şu anda da stickerların kalkmasıyla birlikte fiyatları dokuz nokta seksen üç dolarları gördü. Anlık olarak da sekiz buçuk dolardan satılıyor. Yani bu sticker'ı elde etmek için yalnızca bir yıldız harcıyordunuz ki o da kırk sent yapıyor. kırk sente elde ettiğiniz bu sticker'ı sekiz buçuk dolara şu anda satabiliyorsunuz. Yani inanılmaz bir R O I. Elinizde varsa bence şu anda satmayın. Birazcık bekletin. İleride fiyatları tatmin edecek seviyelere geldiğinde satarsınız. Ve daha sonra son olarak çok sürpriz bir şekilde oyunda daha uzun bir süre kalacağını beklediğimiz Austin Major Sticker kapsülleri de oyundan yalnızca kırk sekiz güncük indirimde kaldıktan sonra kaldırıldı. Bakın kırk sekiz gün diyorum, burası çok önemli çünkü bundan bir önceki Major olan Şangay iki bin yirmi dört kapsülleri doksan altı gün indirimde kalmıştı. Kopenhagen kapsülleri yüz on gün indirimde kalmıştı. Paris kapsülleri yüz beş gün indirimde kalmıştı. Ve son zamanların en başarılı kapsül yatırımlarından biri de olan Stockholm iki bin yirmi bir kapsülleri ise kırk dokuz gün indirimde kalmıştı. Yani Austin kapsüllerinin indirimde kalma süresi Stockholm kapsüllerinin indirimde kalma süresinden bile daha az. Bu da demek oluyor ki bu kapsüllere yatırım yapan insan sayısı bir hayli düşük olacak. E, yatırımcı sayısı düşük olunca da piyasada stoğu az olacak. Eğer ilerleyen zamanlarda talep artarsa bu kapsüllerin ve stickerların fiyatlarının uçması çok olası. Ben de çaktırmadan tabii yatırımımı yapmıştım. Yani bu kapsüller bu yüzden ileride inanılmaz değerlenebilir. Hatta şu anki fiyatlarına baktığımızda neredeyse iki katına varmış bile. Meydan okuyanlar çıkartma kapsülünün fiyatına, grafiğine geldiğimizde abi bu güncellemeden önce otuz sente satılan bu kapsülün fiyatı elli altı sente kadar yükselmiş. Şu anda kırk sekiz sentten satılıyor. Mücadeleciler çıkartma kapsülünün fiyatı ise bu güncellemeden önce otuz sentlere satılırken yine elli sente kadar yükselmiş. Şu anda da kırk sent civarında satılıyor. Efsaneler çıkartma kapsülünün fiyatı ise güncellemeden önce yine otuz sente satılırken güncellemeden sonra elli beş sente kadar yükselmiş. Fiyatı en çok yükselen kapsül bu olmuş. Çünkü içerisinde Liquid Holo, Aurora Holo gibi turnuvanın en güzel gözüken stickerları var. Yani Austin Major kapsüllerine indirimdeyken yatırım yapmadıysanız bile bence şu anda o treni kaçırmayın diyebilirim. Ama araştırmanızı lütfen kendiniz yapın. Tabii ki bu bir yatırım tavsiyesi falan falan değildir.
Evet dostlar, o zaman eleştiri kısmına geleyim. Koca altı buçuk G B'lık güncelleme ile birlikte Valve'in bize getirdikleri her zaman yapmış oldukları klişe güncellemelerden çok da farklı olmadı. Yine ihtiyacımız olmayan, çoğu kişinin de oynamayacağı yeni haritaları getirdi. Cephanelikte hali hazırda o kadar anahtarlık, o kadar sticker varken yeni anahtarlık, yeni stickerlar getirdiler. Yani ne gerek var? Yani topluluk kaç zamandır Valve bağıra bağıra Cage haritası, Cobblestone haritası getirin dedi diyoruz. Şu anti-cheat'i düzeltin dedik diyoruz. Ama hala maalesef bunlardan ses seda yok. Yani koca altı buçuk G B'lık güncellemede dört farklı harita, iki farklı anahtarlık, iki farklı sticker koleksiyonu getirildi. altı buçuk G B'ı görünce gerçekten sevinmiştim ama güncelleme notlarını okuyunca hayal kırıklığına uğradım. Neyse, burada ne kadar konuşsak boş. Benim de bu güncelleme hakkında açıkçası fikirlerim bunlar dostlar. Sizin düşünceleriniz, fikirleriniz neler? Aklınıza takılan sorular varsa da yorumlarda da sorabilirsiniz, paylaşabilirsiniz ki hep birlikte bilgilenelim. O zaman bu video bu kadardı. Güncelleme umarım hoşunuza gitmiştir. E son olarak tabii ki kendinize çok iyi bakıyorsunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Peace.
Ve tabii ki dostlar, son olarak bu videonun sponsoru olan SkinsMonkey'den bahsetmek istiyorum. SkinsMonkey zaten bildiğiniz üzere kendisi globaldeki en güvenilir takas sitesi ve de en avantajlı sitelerden birisi. Neden mi? Çünkü ilk yüklemenize özel YAGIZZ kodunu iki Z ile kullandığınızda yüz dolarlık takasınıza beş dolar bonus alabiliyorsunuz. Ha brom, o bana yetmez ama ben daha fazla istiyorum da derseniz ilk yüklemenize özel yine YAGIZZ kodunu iki Z ile kullandığınızda yüzde otuz yerine yüzde otuz beşlik bir bonus elde etmiş oluyorsunuz.
Yani daha ne olsun. SkinsMonkey'e video sponsor oldukları için çok teşekkürler.